Abi bir flüt şov. Yapılır şimdi. Çocuklar yani. <coughs> Yok vallahi flüt. Unuttum ki oğlum. Neydi notası? Dırı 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 dırı. Yeah. İşte flüt virtüözü olmak böyle bir şey. Şu Türkiye'deki çoğu siyasetçiden, iş adamından, sanatsepetten daha fazla depremzedelere fayda sağladı. Şu. Madde bak madde. 25 yıllık Helvacıoğlu flüt. Şu. Binlerce sanat sepete bedel bak. Şu. <laughs> Mavi flüt Muharrem. Dur ben bir şey daha çalıyordum ya. Neydi? Sigara mı? <laughs> Tamam zorlamanın alemi yok. Tamam bunu da düzeltiyorum. Boklu yatağım gözükmesin. Heh. Ha İzmir Marşı çalıyordum bir de değil mi? İzmir Marşı'nı bir yere kadar çalabiliyordum. Çünkü ters si vardı. Ters si mi? İnce si mi? Ne? Si zaten ince. Daha ne incesi? Olmaz kanka. Notalar bozuk bence yani. Fazıl Say bak dalgana diyebilir miyiz hocam? Ha bana bir masal anlat baba çalmıştın. Evet o da vardı repertuarda.